Nasıl izin verirsiniz? Nasıl izin verirsiniz? Nasıl? Ulu Ece'nin tek derdi Batuga'nın ölmesi.
Batuga, önünü ardını düşünmeden bir yola girmez Akkız.
Çolpan Hanım haklı. Hem Batuga Tekin'im onu düşündüğün kadar bebeğini de düşünmeni ister. Az sakin ol, yeni uyandın.
Göktekin, sen Batuga'ma aşık ol. Ben babasız kaldım. Ve ben babasız kalmasın.
Haydi, geç kalmayalım.
Hamza, sen atların yanında kal.
Bu ne hoş bir ziyaret, Prenses Vera. Buyur.
Batuga'nın getirilişini kutlamak gerek İmparator Lidan. Fıçılarda beklettiğim kımızdan ikram etmek istedim sana.
Bu beni şaşırttı ama mutlu da etti.
Benim tek istediğim Temur'un tahta geçmesidir. Sen de bana bu sözü verdin. Neden dost olmayalım? Ayrıca bir gün ikimizin de torunu bu tahtın sahibi olacak. Öyle değil mi?
Elbette. Ama önce Temur'un taht için karşıma gelmesi gerek, öyle değil mi?
Baba dur. Ulu Ece'ye güvenim sonsuzdur. Ama izninizle tedbirli olmakta fayda var. Gel. İç.
Bu yaptığın bana hakarettir Meijin. Ben sadece dostane bir amaçla...
İç. Yakalayın. Atın zindana. Oğlu Temur'la birlikte can alınacak.
Canını kurtardığın baban, sevdiğin adamı öldürecek Meijin.
Senin oğlun beni hiç sevmedi Ulu Ece. Beni sevmeyen adam için babamı öldürmene izin vermem.
Oğlumu öldürme Lidan. Yalvarırım oğlumu öldürme. Elimde bir tek Temur'um kaldı. Bırak. Yalvarırım. Bırak. Batuga başarmış.
Tabii Başaracak.
Tabii
Kimin kandaşı?
Hepsi senin yüzünden. Doğduğun gün düştü uğursuzluk bu saraya. Şimdi de soyumuzu bitirdin. Eline kan bulaştı Batuga. Kandaşının kanı. Evdeşinin kanı. O tünelden girince hepsi ölecekler. Senin yüzünden ölecekler.
Akkız çık!
Batuga'yı sizi bırakmam. Dağ sana gök Batuga'ya emanet. İkisi de karnındaki bebeğiyle yaşayacak. Aynı!
Akkız Hatun'um! Akkız! Senin buradan gitmen gerek! Çabuk!
Baban için seni buradan çıkman gerek. Çabuk! Koş!
Dayan Akkız Hatun.
Nasıl dayanayım? Her şeyimi, sevdiklerimi kaybettim.
Her şeyini kaybetmedin. Balan karnındasa. Onun için yaşayacaksın.
Yeter. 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 Çalayır. Gitme. Sen de gitme.
Balana beni anlat Akkız Hatun. Ona de ki sen daha doğmadan seni çok seven bir Çalayır vardı de ona.
Hayır, sen kendin diyeceksin. Kendin diyeceksin sevdiğini. Beni koruduğun gibi, Batuga'yı koruduğun gibi. Çalayır.